Değerli basın mensupları, seçimde ülke genelinde otuz dört siyasi partinin yarıştığı iki yüz yedi bin sekiz yüz kırk sekiz sandıkta altmış bir milyon dört yüz kırk bir bin sekiz yüz seksen iki seçmenin oy kullanma süreci bazı münferit olaylar haricinde sorunsuz olarak tamamlanmıştır. Bu olaylar neticesinde yaralananlara acil şifalar diliyoruz. Hayatlarını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına ise başsağlığı diliyorum. Sayım ve döküm işlemleri tamamlanan sandık sonuç bilgileri SESİS'e girilmeye başlanmış olup veri akışı devam etmektedir. Yüksek Seçim Kurulu siyasi partilerimizle tüm veri girişlerini paylaşmaktadır. Aynı zamanda kurum içerisinde hazırlanan ekranda siyasi partimiz, partilerimizin temsilcileri anlık olarak seçim sonuçlarını izlemeye devam edeceklerdir. otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde yapılan mahalli idareler genel seçimlerinin ülkemize, milletimize, siyasi partilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Merakla beklediğiniz yayın yasayla ilgili olarak ise oy verme işlemleri bitti. Sayım döküm işlemlerine başlandı. Kurul birazdan toplanıp bu konuyu değerlendirecek. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.
Oy kullanmanız